GeBeTe TV'de bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız, İzmir Milletvekilimiz Sayın Murat Bakan ricamızı sağ olsun kırmayaraktan bizleri kabul etti. Sayın Vekilim çok teşekkür ederiz. Bizleri kabul ettiniz. Gündeminiz de bayağı yoğun, bu yoğunlukta bize bir zaman ayırdınız.
Rica ederim.
Sayın Vekilim, gündemimiz tabii çok yoğun. Sormak istediğim çok soru var ama ilk olarak Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun düşman ceza hukuku sistemiyle hukuksuzca tutuklanması şu an gündemimizde ve bir casusluk davası diye bir şey ortaya attılar. Bu konu hakkında tabii bizim de çok fazla bir bilgimiz yok. Bu konu tam olarak nedir acaba?
Yani şu an bildiğimiz, bizim de kamuoyundan duyduğumuz Hüseyin Gün diye bir şahıs ve bir İstanbul sosyal medya uygulaması üzerinden o uygulamayı yapan belediye şirketinin yetkilisi, yine Ekrem Bey'in medya kampanyalarını yapan, seçim kampanyalarını yapan Necati Özkan, o zaten tutuklu, Kandıra'da olması lazım.
Evet.
Ve Merdan Yanardağ, Tele1'in sahibi, bir de Ekrem İmamoğlu. Yani bunlar bir casusluk. Tabii komik geliyor söylendiğinde ama biz bunu yaşıyoruz. Geçmişte de yaşadık. Geçmişte yaşadık derken şuna bahsediyorum. Yani FETÖ'nün o güçlü olduğu dönemlerde, yargıya hakim olduğu dönemlerde askeri casusluk davaları vardı hatırlarsanız.
Evet.
İstanbul askeri casusluk davası, İzmir askeri casusluk davası. Yani kahraman Türk subayına yöneltilmiş bir kumpas davasıydı. O kumpas davaları ortaya çıktı sonradan. Bugün de yapılan aslında benzer bir şey. Yani İstanbul'un verilerini topladınız, bunu da işte İngilizlere sattınız gibi bir iddia var. Ama bunun gerçekleşme ihtimali, yani böyle bir şeyin sıfır, mantıklı da değil. Yani bir kurgu yapmışlar casusluk üzerinden.
Evet.
Vatandaşın verisini topluyorsunuz ve işte bu verileri yabancı istihbarat örgütlerine satıyorsunuz gibi bir kurgu. Bizim anladığımız bu. Şimdi bunun saçmalığı şurada. Türkiye Cumhuriyeti yurt vatandaşlarının tüm verileri zaten çalındı. Yani bununla ilgili benim defalarca İçişleri Bakanlığı'na verdiğim Mernis sistemiyle ilgili buradaki vatandaşın her türlü bilgisi, hatta konum bilgilerine kadar, ETS kayıtlarına kadar ulaşılabilen Dark Web'de satılan vatandaşın bilgileri var.
Evet.
Yani işte Telegram üzerinden açılan hesaplar, bu hesaplar üzerinden satılan yurttaş bilgileri, yani senin de var, benim de var, Cumhurbaşkanı da var. Hepimizin kimlik numaraları. Normalde emniyetin istihbarat, terörle mücadelede, siber suçlarla mücadele birimlerine ulaşabildiği modüllerle girip ya da kütük diyorlar emniyette, kütüğe çektikleri, yani Sağlık Bakanlığı'ndan veri çeker emniyet. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan veri çeker. Bütün bakanlıklardan veri çekip onu değerlendirebilir.
Kütükte olan veriler, emniyetin kütüğünde ya da jandarmada olan verileri zaten vatandaş şu an internet üzerinden satın alabiliyor. Sen ülkenin harimi ismeti yani bu. Senin en gizli güvenlik bilgilerindir vatandaşın bilgileri. Bunlar zaten ortada. Şimdi böyle bir şey varken İstanbul'un verisini toplayıp İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yani milliyetçiliğinden, vatanseverliğinden kimseye şüphe duymayacağı Ekrem İmamoğlu niye casusluk yapsın, satsın yani? Bu tamamen kargaların bile güleceği bir iddia. Ama önceki iddiaların tamamı çürüdüğü için yani söylenen şeyler, hırsız dediler, hırsızlık çürüdü. Yolsuz dediler, yolsuzluk çürüdü. Bütün o işte şu kadar arabasını saklıyor dediler, MHP milletvekili çıktı araçlar. Yani ne söyledilerse, evet, evet.
Levent Ünsal'dı galiba. Mersin Milletvekili Levent Ünsal'ın arasında çıkmıştı.
Dolayısıyla bütün bu iddialar hepsi boşa düştü. Yani söyleyecek bir şey yok. Televizyonlarda yayınlayın dedik. Onunla ilgili bir gelişme olmadı. Yani canlı yayınlayın. Halkın önünde yargılayın. O da kendisini savunsun. En son bir casusluk kalmamıştı. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun eşi de bir sosyal medya paylaşımı yaptı. Roma'yı da Ekrem yaktı değil de yani bu iş bu noktaya geldi.
Doğru.
Artık gerçekten bağını yitirdi yargı. Ben şöyle düşünüyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorlar ya da şunu yapmaya çalışıyorlar. Biz her şeyi yapabiliriz. FETÖ döneminde delil yaratırlardı. Deliller oluştururlardı. Telefona delil yüklerlerdi. Telefonunu alırdı, delil yüklerdi. İsim listesi yüklerdi. İşte ve darbe planları Balyoz'da, Ergenekon'da darbe planları oluşturulup sahte yüklenirdi vesaire. Şimdi ona böyle şeylere de ihtiyaç duymuyorlar. Yani herkesin duyduğunda yani ne saçma, böyle bir şey mi olur diyeceği bir şeyden dolayı Ekrem İmamoğlu bugün işte ben Çağlayan'a geldim sabah, Çağlayan Adliyesi'ndeydim. Ekrem Bey'in ifadesi, işte orada bir şey yaptık. Bu akşam da televizyon programı var. Bütün bunlar tamamen toplum nezdinde yani bir suç daha, bir suç daha, bir suç daha. Ekrem İmamoğlu suç örgütü diyor mesela savcı. Bunu diyemez. Yani bununla ilgili bir hüküm kurulmuş olması lazım. Hüküm kurulmamış bir noktada bir savcı hüküm veremez. Hüküm veriyorlar. Bir suç örgütü varmış gibi anlatıyorlar. En sonunda en itibarsızlaştıracak nedir? Yani teröre destek verdi demişlerdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken. O patladı. Soylu söylemişti. Ben siyaseten söyleyeyim dedi sonra. Şimdi de casusluk, yani vatan hainliğiyle suçluyorlar. Bunun inandırıcı bir şeyi yok. Yani biz mücadele ettikçe, yargı sıkıştıkça yeni şeyler üretiyor. Bu adamı Temmuz ayında almışlar, Hüseyin Gün'ü. Temmuz ayından bugüne tutmuşlar. Defalarca görüşüldüğü söyleniyor kendisiyle. En son ifade alınacağı gün itirafçı oluyor. Çok ilginç yani. Sanki bilinçli olarak bir kumpas kuruluyor, intiba oluşuyor bizde.
Peki Sayın Vekilim, Sayın İmamoğlu'nun Beylikdüzü dosyasından beraat aldığı zamana denk gelerek yeniden bir dosya açılması, casus dosyası olarak da bunu halka lanse edilmesi sizce tesadüf mü? Bir taraftan beraat alıyor, pat yeni dosya açılıyor.
Yani hiçbir şey tesadüf değil. Mesela mutlak butlanda başarılı olamadılar.
Evet.
Kamuoyu kabul etmedi, seçmen kabul etmedi. Cumhuriyet Halk Partisi yek vücut haline geldi. Ve 3 tane kurultay yaptık. Biz 4. yapacağız yani. Kurultay üzerine kurultay yapıyoruz. Mutlak Butlan davası bittiği gün casusluk davası başladı. Beylikdüzü bittiği gün casusluk davası başladı. Bugün PKK işte Türkiye'de eylem yapmayacağız, eylemsizlik kararı aldık Türkiye'den. Bütün teröristler Türkiye'yi terk ettiler diye açıklama yaptı. Bunların hepsi bir plan dahilinde yapıldığına inanıyorum ben. Hiçbir şeyin bu iktidar tarafından tesadüfen olduğuna inanmıyorum. Yani PKK'nın açıklama yapacağı günü de biliyorlar. İşte dün de davanın neticeleneceğini, nasıl neticeleneceğini ben öyle tahmin ediyorum. Biliyorlar. Hepsini bir plan dahilinde yürütüyorlar. Ama o planlar tutmuyor. Yani çünkü siz seçmenin desteğini, halkın gönlündeki yerinizi kaybettiyseniz oyun kurarak yargı eliyle başka bir şekilde seçmen desteğini yeniden sağlayamazsınız. Halkın gönlüne girmeniz lazım. Temel sorunlarını çözmeniz lazım. İşte hani polislerle ilgili. Sen polisin temel sorunlarını çözmezsen, onun ekonomik, sosyal, kültürel sorunlarını çözmezsen, ona yapılan mobbingi, baskıyı çözmezsen, daha da artırmaya çalışırsan bir taraftan, sonra da yapacağın bu yargı operasyonlarıyla o polisin desteğini yeniden kazanamazsın. Aynı şey işçi için geçerli, memur için, öğretmen için, öğrenci için, herkes için geçerli. Yani ülke derin bir yoksulluk içinde, herkes zor durumda ama biz neyi konuşuyoruz? Ekrem İmamoğlu casus. Yani dediğim gibi kargalar bile güler yani bu iddiaya.
Aynen. Şimdi Sayın Vekilim, bir de sizin siyasi kimliğinizin yanında ayrıyeten bir de omuzlarınızda tüm kolluk kuvvetlerini, Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet Genel Müdürlüğü, Çarşı Mahalle Bekçileri, Köy Korucuları, siz bunların manevi önce ağabeyi olduğunuz için, sonra Sayın Vekilimiz olduğu için omuzlarınızda ilaveten büyük daha var. Haliyle sizi gören tüm kolluk kuvvetlerinin ilk aklına gelen siyaset değil, kendi meslekleriyle alakalı bu sesi duyurabilen tek kişi siz olduğunuz için günün sonunda bizim sıkıntılarımız ne olacak diye sorular gündeme geliyor. Ben de buraya gelirken arkadaşlarla biraz konuştuğumda herkesin şu an gündemindeki mevcut konu yıldız uygulaması.
Bilmeyenler için şu anda aktif görevdeki kolluk kuvvetlerimizin cep telefonlarına yetkililer Yıldız isminde WhatsApp tarzında bir uygulama yükleyecekler. Ve bu uygulama üzerinden haberleşeceğiz diyorlar. Buna mevcut görevdeki arkadaşlarımız maalesef karşı kabul etmiyorlar. Bunun da sebebi hani bu telefon benim özel yaşantım, sosyal medya uygulamalarım var, teknoloji çok gelişti, dijital dünya çok gelişti. Bu uygulama adı altında acaba telefonda mevcut sistemin rahatsız olacağı bir mesajlaşma, bir fotoğraf, bir şey olursa idari yönden benim başım ağrır mı? Bana koz olarak kullanılır mı? O nedenle ben kendimi güvende hissetmiyorum. Bu uygulamayı kabul etmiyorum diyorlar ama söyleyemiyorlar. Sayın Vekilim, sizin de bununla ilgili 2022 yılında bir çalışmanız olmuştu. Bunu iptal ettirmiştiniz. Yıl 2025 tekrardan gündeme geldi. Yıldız uygulaması hakkındaki bilgilendirme veya siyasi kimlik olarak düşünceniz nedir acaba?
Ben önce şöyle söyleyeyim. Ben asker çocuğuyum ya. Benim babam emekli bir astsubay. Dolayısıyla başçavuş maaşıyla 3 evladını büyüten bir babanın evladıyım. O yüzden benim bu ülkede üniforma giyen kim varsa, askeri, polisi, bekçisi, korucusu bu ülke için, yani bir emirle ölüme giden kim varsa ben onlara karşı bu devletin ekmeğini yemiş bir asker çocuğu olarak sorumluluk hissediyorum. Bu sorumlulukla hareket ediyorum. Yani benim bu işle ilgilenmem siyasi yönü elbette var. Neticede bir siyasi partiyiz. Ama siyasiden çok duygusal. Yani ben bunu bir asker çocuğu olarak sorumluluk olarak görüyorum. Askerin polisinin sorununu çözmeyi, onu dile getirmiyorum. Şimdi yıldız uygulaması konusuna gelince, yıldız uygulaması yani devlet güvenlik tedbiri olarak kendi personelini bazı uygulamaları yükletebilir, bazı uygulamaları üretebilir, yükletebilir. Ama şahsi telefonla yapamaz bunu. Bizim karşı çıktığımız şey bu. Bir görev telefonu verirsin, o görev telefonuyla sen ona istediğin uygulamayı yüklersin, o uygulama üzerinden mesajlaşırsın. Ama bir şahsi telefonla sen rızası olmadan, çünkü kişisel verilerin korunması hakkında kanunun 5. maddesi, 6. maddesi açık rıza arıyor. Açık rızası olması. Sen hiyerarşik ilişki içinde disiplin amiri olduğun kişiye sen bunu yükleyeceksin deyip senin telefonunun her türlü verisine ulaşmasını sağlarsan bir defa bu hukuksuz bir şey. Bu doğru bir şey değil. Çünkü senin bir de şöyle bir şey var. O uygulamayı şahsi telefonuna yüklediğinde bu polislerin Konumu, <coughs> sicili, mevkisi, terörle mücadelede mi çalışıyor, istihbarat şubede mi çalışıyor, güvenlik şubede mi çalışıyor, siberde mi çalışıyor, asayişte mi, nerede çalışıyorsa o bilgiler hepsi olacak neticede. Yani bir server olacak, onun kimlik bilgileri tanımlanmış olacak, o telefon tanımlanmış olacak, onaylanacak ve o serverda sen tüm emniyet teşkilatının bilgilerini şahsi telefonu üzerinden kaydedeceksin. Biz bunu bir defa devletin güvenliği açısından doğru bulmuyoruz. Niye devletin güvenliği açısından doğru bulmuyoruz? İran-İsrail savaşı sırasında İranlı generallerin, İranlı bakanların ailelerine Mossad mesaj attı. Yani yerinizi biliyoruz diye. Korumalarının cep telefonları üzerinden konumlarını buldu, evlerini bombaladı. Bazılarını öldürdü, bazıları kurtuldu, bazıları öldü. Yani devletin güvenliği özellikle kolluk kuvvetlerinin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin verilerinin gizliliğiyle birebir ilişkilidir. Dolayısıyla şahsi telefonu üzerinden böyle bir uygulama yapıyorsun. Bunun kaynak kodları, serverları, içindeki dijital şeyleri bilmiyoruz hiçbirimiz. Bununla ilgili bir bağımsız siber denetim kurulu olur. Ona anlatırlar, ikna olur. Vatandaş o zaman ister şahsi telefonunu yükler, ister yüklemez. Bu hiçbir şekilde doğru değil. Özel hayatını ilgilendiren bilgi vardır, belge vardır. Ne yapacak bu yıldız uygulamasıyla? O zaman biz itiraz ettiğimizde 2022'de ben bunu Türkiye'nin gündemine taşıdığımda iptal ettiler. O günden bugüne ne değişti yani? 3 senede ne değişti? Bunun içeriği mi değişti? Yeni bir kod mu yazıldı? Yani bunların hiçbiriyle ilgili bilgimiz yok. Biz bunu doğru bulmuyoruz. Polisin rızası olmadan şahsi telefonuna bunun yükletilmesi hukuki değildir, güvenli değildir, doğru değildir.
Peki anladığım kadarıyla Yıldız uygulamasında bütün polislerin hangi branşlarda çalıştığı bir kayıt altında depolanacak. İstanbul'daki istihbarat polisleri, Ankara'daki narkotik polisleri hepsi bir şekilde belli olacak. Yani bu dijital veriler birileri tarafından çalınırsa çok büyük bir güvenlik zafiyeti olacak. Örneği var mı? Az önce bahsettiğimiz gibi hepimizin verileri çalındı. Ben de yaklaşık bir 7-8 ay önce İstanbul'daki bir örgüt tarafından tehdit edildim. Benim cep telefonuma, eşimin cep telefonuma, 9 yaşındaki kız çocuğumun cep telefonuna SMS'ler gitti, WhatsApp'tan mesajlar gitti. Bununla ilgili Büyükçekmece Başsavcılığı suç duyurusunda bulundu. Bulundu mu? Bulunamadı. Herhangi bir saldırıda çok şükür olmadı. Ama Bu geçmişteki verilerimizi sağlayamayan yönetim, güvenliğini sağlayamayan yönetim, Yıldız uygulamasında da Allah korusun bu güvenlik açığını oluşturur da güvenlik kolluklarımıza bir sıkıntı olur ise sizce bunun hesabını verebilirler mi?
Ya bunun hesabını veremezler. O yüzden bununla ilgili tatmin edici, şeffaf bir bilgilenmeye ihtiyaç var. Yani polisi bilgilendirmesi lazım. Biz devletimizin güvenliğini isteriz. Biz bu teşkilatın hiçbir şekilde zarar görmesi, hiyerarşisinin bozulmasını istemeyiz. Türk Silahlı Kuvvetleri de, Emniyet Teşkilatı da, Jandarma Teşkilatı da, Sahil Güvenlik de bizim göz bebeğimiz. Ben oradaki yarın biz bunları yöneteceğiz düşüncesiyle bakarım ve sistemi zarar verecek bir şey olsun istemem. Ama yanlış gördüğümü söylerim. Bu uygulama bu haliyle yanlış.
Evet.
Bizi tatmin eden bir açıklama yok. Bilgiler, veriler nerede depolanıyor bilmiyoruz. Nasıl depolanıyor bilmiyoruz. Yarın bunlar hackerlar tarafından hacklenebilir mi bilmiyoruz. Özel telefonlarını kullanılmasını doğru bulmuyoruz. Varsayalım polisin dijital telefonu yok. Almak zorunda mı? Yani akıllı telefonu yok.
Kullanmıyor.
Tuşlu telefonu var. Nasıl sen bunu yüklemekle zorunlu kılarsın yani? O zaman sen böyle bir zorunluluk veriyorsan her birine birer akıllı telefon vereceksin. Devlet verecek bütün polislere. Ve diyecek ki bu akıllı telefon görev telefonudur.
İş telefonu gibi kullanıyor.
Buna tabii şahsi bilgilerinizi yüklemeyebilirsiniz. Sonra polis şu endişe içinde olmayacak. Ben sosyal medyadan promosyonla ilgili paylaşım yaptım. Ben işte bilmem şahsi sosyal medya hesabımdan fotoğraf paylaştım. Acaba benim özel hayatımı, gizliliği korunması gereken özel hayatıma da kurum müdahale eder mi? Duygusu yaşamayacak. Bu endişeyi yaşamayacak.
Sayın Vekilim, bir de son günlerdeki malum konumuz ve sizin çok hakim olduğunuz bir konu banka promosyonları geçtiğimiz hafta sonlandırıldı, neticelendirildi. En son finalde Vakıf Bankası 90.000 TL teklif vermişti ve akabindeki süreçte İş Bankası 100.000 TL teklif vererek konuyu sonlandırdı. Sizce bu rakamlar mantıklı mı? Sizce polis hak ettiği diğer kurumlara nazaran banka promosyonunu mantıklı buluyor mu?
Ya bir defa ben biliyorum mesela 300 personelin çalıştığı bir belediye, belediyenin ismini vermeyeceğim. 300 personelle ilgili promosyon anlaşması yapıyor 96 bin lira. Ya şimdi 350 bin kişiyle 100 bin, 300 kişiyle 96 bin. Allah'tan reva mıdır bu? Ya böyle bir şey olabilir mi? 350 bin kişiye kredi kartı dağıtacaksın. 300'e banka kartı dağıtacaksın. Bunlar senin bankandan kredi kullanacak. Bunların maaşı sana yatacak. Birinden 1 lira kazanıyorsan, yani 300 kişiden 300 lira kazanıyorsan 350 bin kişiden 350 bin lira kazanacaksın. Dolayısıyla bu Bir limit var kafalarında belirledikleri bankaların. Bu limit çerçevesinde bir oynama yapıyorlar. Burada polise sahip çıkması gereken bakanlık. Bizatihi İçişleri Bakanı. Yani yumruğunu masaya vuracak. Bankalarla bizzat görüşecek. Ya bir kurul oluşturduk, kurul. Ha şunu söyleyeyim. Soylu'dan daha namuslu yaptı bu işe Ali Yerlikaya. Niye? Soylu kapalı kapılar ardından vakfa, müdürlere araba vesaire alarak polisin promosyonuna çökmeye çalışmıştı. Biz onu engellemiştik. Ayda 300-300 ödeyecekti. 9 taksit, 10 taksitle. Biz onu o zamanki mücadelemizi 27 bin liraya çıkarttık.
Evet.
Bugün en azından şeffaf yapıldı ama yeterli değil. İçişleri Bakanlığı devlet deyince vatandaşın aklına gelen bakanlıktır. Niye? Mülki idare ona bağlıdır. Yani valisi ona bağlıdır, kaymakamı ona bağlıdır. Sokakta gördüğü polisi, jandarması kırsalda ona bağlıdır. Devlet deyince İçişleri Bakanlığı akla gelir. Bir İçişleri Bakanı eğer bu işi yapacaksa direkt o bankalarla kendisi görüşecek. Tavrını koyacak. Bakanlık bir sürü operasyon yapıyor. Milyarlarca liralık yolsuzluk operasyonları yapıyor. El koyuyor. Devletin uhdesine geçiyor. Bu polisin, jandarmanın, bekçinin, korucunun neyse artık yani bu teşkilatta kim çalışıyorsa hepsinin bir defa birlikte yapılması gerekirdi. Promosyon sözleşmesinin ve bakanın bu işe doğrudan müdahil olması gerekirdi. Bakan, bakan yardımcısı, emniyet genel müdürü. Yani bu şekilde olsaydı bu miktar yükselebilirdi. Bir de miktar yükselmedi, başka olanaklar getirirsin. Mesela nedir? Düşük faizli kredi verirsin. Faizsiz veremezsin, bankayı zarar uğratamazsın. Ama düşük faizli, uzun vadeli, yani polisin derdine derman olacak, yarasına merhem olacak, kredi kartı borcunu kapatacak, banka kredisini kapatacak, belki çoluğuna çocuğuna bir şey alacak, bir ihtiyacını görecek, bir imkan yaratırsın. Yani bunlar polisin derdiyle dertlenmedikleri için bu işte bizzat ilgilenmediler ve yine bir hayal kırıklığı oldu polis için. Beklenti çok yükseldi, o beklentiyi karşılamadı. Ama Soylu'dan daha iyi ama yeterli mi değil.
Peki Sayın Vekilim, şu an İçişleri Bakanlığı'na bağlı bütün kamu kurumlarının size karşı bir umudu var. Bunu bizzat ben yakinen biliyorum. Siz de şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nde Bölge Kabine İçişleri Bakanısınız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde inşallah İçişleri Bakanı olacaksınız. İçişleri Bakanı olduğunuzda söylemleriniz değişecek mi? Birçok kişinin size olan bir umudu var, bir beklentisi var. Bu beklentileri, bu umutları ekibinizle beraber kısa bir sürede gerçekleştirmek için faaliyetlere başlayacak mısınız?
Allah nasip eder, seçmen destekler, Allah da nasip eder. İktidar olursak Cumhuriyet Halk Parti, Bize de kısmet olursa İçişleri Bakanlığı, hani gelin ata binmiş ya nasip demiş.
İnşallah.
Şu an bu görevi yapıyoruz. Biz İçişleri Bakanı olursak şu an var olan sorunların çok büyük çoğunluğunu çok bir sene içinde çözeriz. Polis Meslek Kanunu yıllardır biz söylüyoruz. Çok hızlı bir şekilde kanunu çalışır. Polis Meslek Kanunu'nu parlamentoyla çalışır getiririz. Yani aynı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu gibi polisin tüm haklarını, özlüğünü düzenleyen bir kanundan bahsediyorum. Polisin sendikası, polis tek sendika, grevsiz, toplu sözleşmesiz ama polis bir soruşturma geçirdiğinde sendikanın avukatının yanında göreceği, onun sosyal haklarını, kültürel haklarını, Alman polis sendikasına diyor ekolojik haklarını, her türlü hakkını savunan bir polis sendikası. Bununla ilgili yasal düzenlemelerle ilgili çalışmalara hızla başlarız. Mobbing, baskı, bunlar hepsi çok hızlı çözülür. Yukarıda irade olacak. Polis intiharlarına bizzat eğiliriz çözülmesine. Orada bakanın, önceki bakanın bakış açısıyla şu anki bakanın bakış açısında hiç fark yok. Ben her polis intiharı olduğunda bir meclise soru önergesi veririm o polisle ilgili. Soylu döneminde ne cevap veriliyorsa Ali Yerlikaya döneminde aynı cevap veriliyor. Ekonomik sebepler, psikolojik sebepler, eşiyle kavga etti. Ya kardeşim, öğretmen eşiyle kavga etmiyor mu? İşçi eşiyle kavga etmiyor mu? Niye polis eşiyle kavga edince intihar ediyor? Diğer meslek gruplarının esnafın borcu yok mu intihar etmiyor da polis intihar ediyor? Yani tüm meslek grupları içinde söylüyorum. Dolayısıyla polisin özel olarak böyle bir problemi olduğunu farkında olmayan bir yönetim var. Çünkü polisin dediğim gibi derdiyle dertlenmiyor. Biz bunların hepsini çok kısa süre içinde çözeriz. Teşkilatın sosyal haklar bakımından lojman, kreş, insanca yaşayacağı koşulları sağlayabilmek açısından devletin olanakları neyse bununla ilgili hepsini seferber edeceğiz. Bakış açısının değişmesi lazım. Yani bazı şeyler kanunla, yönetmelikle, zorla olmaz. Bir defa benim söylediğim bir şey var. Bunu emniyet müdürlerine de söylüyorum. Diyorum ki bakın, polisle ilgili sizin iki tane otoriteniz var. Bir, üniformanız, omzunuzdaki yıldızınız. Bu maddi otoritedir. Bir de ikinci bir otorite var, manevi otorite. Polis seni sevecek. Polis benim amirim beni koruyor diyecek. Benim hakkımı savunuyor diyecek. Seninle bir duygusal bağ kuracak. Sen o manevi otoriteyi, yani gönüllerindeki egemenliği tesis edemezsen, gönlüne giremezsen polisin, orada sen yarın eksik kalır bir yönü. Yani sen ölüme beraber koştuğun insana bir manevi Şeyin olması lazım yani onun sana manevi anlamda da bir saygı duyması lazım. Sadece bağırarak, çağırarak, rütbeyle, üniformayla sağlanamaz. Bu ikisi bir arada yürümeli. O konuyu eksik görüyorum. Yani polis memuruna değer vermiyorlar. Memura değer vermiyor. Amir memura değer vermiyor. Bu işi yapacak diyor. İşte Soylu demişti. Polislik bir maaş mesleği değildir. İşte bunu böyle gören bıraksın gitsin. Ya kardeşim, tabii ki polislik maaş mesleği değil. Şehit olması gerektiğinde şehit oluyor polis. Ama polisin çoluğu çocuğu yok mu? Onun insanca yaşama hakkı yok mu? Onun yarın çocuklarının mürüvvetini görme, onlara iyi eğitim verme hakkı yok mu yani? Böyle bir laf olur mu? Sen onu insan yerine koymuyorsun. Çalışacaksın, polislik vatana hizmettir ama fazla mesaisini vermeyeceksin. Onun özlük haklarını vermeyeceksin. Ona insanca yaşayacak koşulları sağlamayacaksın. Ondan sonra polislik maaş mesleği değildir diyeceksin. Bu anlayışın değişmesi lazım. Bunların hepsi değişebilir. Bir plan dahilinde, bir vadede, bir günde yapamazsın. Ama Allah nasip eder biz İçişleri Bakanı olursak, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında biz bütün bunların bir plan dahilinde, bir vadede hepsini çözeriz.
Allah. Sayın Vekilim, aslında sorunların çözümü çok basit gibi görünüyor. Mesela hükümete sadakat şerefimizdir yerine devlete sadakat şerefimizdir diyen yöneticilerimiz olsa belki biz bugün sizlerle bu konuları konuşmuyor olacaktık. İnşallah siz İçişleri Bakanlığı'nızda bu sorunların çözülmüş olduğunu görürüz. Tekrar üstünde kalmasın. Birçok arkadaşın size çok büyük selamları, saygıları, hürmetleri var. Ciddi manada özellikle kolluk kuvvetlerimiz tarafından seviliyorsunuz Sayın Bakanım. Yolunuz açık olsun. Umarım daha sağlıklı, güneşli günlerde birlikte koştururuz, mücadele devam ederiz.
Teşekkür ederim. Ben de buradan tüm kolluk kuvvetlerine selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Sağ olun Sayın Vekilim.
Siyasi düşüncesi, etnik kimliği, inanç kimliği, bunların hiçbir önemi olmadan şerefli Türk üniformasını üzerinde taşıyan herkes benim kardeşimdir. Bu böyle bilsin. Bizim inşallah dönemimizde biz sadece liyakata bakacağız. Kimse üzerinde bir ayrım yapmayacağız. Bu ülkeye bağlı, vatanına bağlı, anayasaya bağlı olmak bizim için yeterli olacak. Bizim yaklaşımımız bu olacak. Hepsine selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum.
Sayın Vekilim, son bir soru unutmuştum onu. İçişleri Bakanı olursanız polis akademisini tekrar açacak mısınız?
Polis Akademisi'ni açacağız. Onu, bu ayrı bir konu yani, uzun bir konu.
Tamam.
Yani polislerin POMEM'i, PAEM'i, bütün polislerin eğitim sistemiyle ilgili ayrı bir başlık, revizyon şart.
Revizyon şart.
Bunu ayrıca konuşmak lazım yani.
Sayın Vekilim, kıymetli vaktinizi aldık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar dediğimiz gibi iyi ki varsınız.
Sağ ol. Sağ ol.
Saygılar. Bir başka yayınımızda görüşmek dileğiyle.